Günaydın Gülay.
Günaydın.
Yeni asistanın Büşra'ya merhaba desene.
Merhaba.
Merhaba. Eski asistanına ne oldu Ece'ye?
Ece ile ayrıldık.
Ne?
Ee, yani Ece işten ayrıldı. Ee, Büşra başladı.
Öyle mi? Çok memnun oldum. Buyurun geçin içeri.
Çok şıkmış.
Tamam. Tarık, adamım. Gülay iyi mi abi?
Bir şey yok. Niye? Ne oldu ki?
Ne bileyim biraz gergin gördüm ya.
Ha, branşına uygun iş bulamıyor son günlerde. O yüzden biraz sıkıntılı.
Ne mezunuydu Gülay?
Su ürünleri.
Pardon, su ürünleri mi?
Abi su ürünleri mi kaldı? O ne ya? Tabii ki iş bulamaz ya.
E ne yapsın abi? Kız sevdiği bölümü okudu. Yani uygun bir iş bulamayacaksa üniversitelerden toptan kaldırsınlar bölümü yani, değil mi şimdi?
Yani haklısın. Yani bana niye yürüyorsun? Ben ne diyeyim şimdi? Hani gitsin bir görüşmesine inşallah olur. Olmazsa sen de bir alabalık çiftliği açarsın artık. <laughs>
Ay bana da bir şeyler açalım mı Kemoş?
Açacağız canım, açacağız. Parası çöz ya burada, sana da açacağım.
Ne dedin cicim?
Tabii ki açacağım hayatım, ne demek? Yeter ki sen iste.
Sağ ol bebişim.
Hadi abi yarım saat doldu ya. Gözünü seveyim. Bitmedi mi hala?
Tamam, son rötuşlar.
Sinyal sesinden sonra mesaj bırakabilirsiniz. Ücretlendirme duyacağınız sinyal sesinden sonra başlayacaktır.
Aşkım ben evdeyim. Bu iş de olmadı maalesef. Karşıda oturan birini arıyorlarmış. Anlayacağın yine sinir harbi. Neyse umarım senin toplantın iyi geçiyordur. Ben pek iyi değilim. Uyku hapı alıp biraz uyuyacağım. Ararsan duyamayabilirim, haberin olsun. Öpüyorum. Görüşürüz. Allah kahretsin ya.
Neredesin Tarık sen ya? Saat kaç olmuş?
Sinyal sesinden sonra mesaj bırakabilirsiniz.
Neredesin Tarık sen bu saatte ya? Allah kahretsin.
Hayatım ne yapıyorsun elinde öyle koskocaman bıçakla?
Asıl sen ne yapıyorsun Tarık bu saatte böyle ya? Ha? Ne bu halin?
Kapıya anahtarı sokmaya çalışıyorum ama kodumun anahtarı kapıya bir türlü girmedi.
Sen nereden geliyorsun bu saatte? Böyle zil zurna ha?
İmzayı attık aşkım. Artık bütün sıkıntılarımız bitecek. Sonra da hop patronla eğlenceye. Seni aradım ama sen erken yatacağım deyince bir daha ısrar etmedim. Yarın seninle de gideceğiz.
Hadi Tarık hadi. Odaya hemen yatıyorsun. Hadi.
Yatalım mı? Tamam. Ha. <laughs> Ayakkabılarla yatılmaz ki. Dur, dur çıkarayım bir dakika dur. <laughs> Bunlarla yatacaktım.
Tarık. Tarık uyan. Tarık evde sesler var. Tarık.
Hmm.
Tarık uyan. Tarık uyan. Uyan.
Ne, ne oldu ya?
<laughs> Eve biri girmiş.
Ne?
Eve biri girmiş. Tarık uyan.
Kim girmiş, ne olmuş ya?
Şey, banyonun aynasına şey yazmış. Acı çekerek öleceksin yazmış. Kalk ne olursun.
Hayatım, aynada yazı falan yok.
Ama, ama buradaydı. Buradaydı yemin ederim ki.
Gülay, eğer bu şakaysa yapma. Çünkü ödümü kopardın gece gece. Tamam mı? Hadi yatalım. Hadi. Of. Al biraz su iç.